Efendim Gamers Kral Oyun'a House Flipper ikinin onuncu bölümüne hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle daha karşınızdayım. Ev dekorasyonu işletmesi kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ev dekorasyonları yapıp da müşteriden gelen maillerle para kazanıyoruz. Hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım müşteriden gelen bir mesaj var mı? Hemen bir inceleyelim. Evet, bir mail almışız. Sahil kenarında kütüphane bir kafe eklemek istiyorum diyor. Bu işe başlayalım. Haydi bakalım. Keyifli seyirler diliyorum. onuncu bölüm sizlerle. Tabii ki bir sahil kasabasındaki evi güzel bir şekilde dekore edeceğiz. Öncesinde bir şöyle bir bakalım. Şöyle yapalım. Şunu değiştireceğiz. Şimdi satmamızı istediği şeyler vardı. Satın almamızı da istedikleri var. Hemen şunları satın alalım. Şundan üç tane. Bundan bir tane. Şundan istiyor. Rengi fark etmez. Şöyle bir sistem kuralım.
Şimdi alan dar olduğu için şimdi şöyle yapalım. Hatta kulübeyi şöyle alalım. Şöyle tam sıfır. Evet. İki tane daha kaldı. Şunu da şöyle. Evet, burası tamamlandı. Şimdi şuraya bakalım. Sat dedi. Çöpleri aldık. Ha, burada da bir şöyle. Evet, girelim evin içine. Burada da satın alacağımız malzemeler var. Şöyle dışarıya koyacağız. Bu kadar alan tabii ki de. Şöyle yapalım. Onlar gerekeni ayarlarlar. Şuradan geçme payını sıfır olarak ayarlayalım da rahat geçsinler. Şöyle.
Evet. Bir tane daha istedi. Onu da şöyle alalım. Bizden bazı şeyler istiyor bizden. Hemen bakalım. Şimdi lekeler varmış, pencereler ve boyalama işlemleri var. Öncesinde bir şunları bir düzenleyelim. Pencereleri bir buranın ışığı yok mu ya? Tamam. Süpürge alalım. Ha, şeymiş o. Pislik. Tamam. Evin boya işleri var. Hemen bir boyayı seçelim. Ne istiyormuş? Bu renk istiyor. Tamam.
Evet, burası tamamlandı. Şimdi çöpler var ufak tefek, onları halledeceğiz. Şunu şöyle alalım. Bazen böyle takılıyor. Anlamsız bir şekilde arkadaşlar. Şurada git. Heh. Şimdi çöp.
Şunu şöyle koyalım. Şimdi burada satacağımız malzemeler var. Zaten görüyorsunuz. Sanırım şimdi şu neymiş? Bunlar çöp. Evet, sahil kasabasındaki evi modifiye ediyoruz. Yani dekore ediyoruz. Değerli izleyiciler. Şimdi satın alacağımız bazı malzemeler var. Lekeler satın alacaklarımız. Şurada. Öncesinde şu ufak tefek lekeleri yok edelim.
Şimdi bir tane komodin alıyoruz. Şöyle. Komodin diyorum. Yanlış söyledim. Sehpa yanlış söyledim. Şimdi koltuk takımı. Şunu şöyle alalım koltuk takımını. Ardından şundan alacağız. Şunu şöyle de koysak olur. İki tane. Dört tane sandalye. Şöyle. Onlar ayarlarlar zaten. İki de şundan alacağız. Şunu da şöyle koysak. Çok evi karıştırmak istemiyorum arkadaşlar. Zaten bir dağınıklık olursa öyle gider. Düzen oturtursak çok çok iyi olacak tabii ki. Şöyle bırakalım bunu. Burası tamam. Üst kata çıkıyoruz. Evet, üst katta da lekeler varmış. Süpürgeyle çek, satın al. Tamam. Şunları satacağız sanırsam. Evet, şunu şöyle mi alacağız? Şöyle alalım.
Şunu şöyle alsak. Tamam. İşi bitir diyor. İşi bitirmeyeceğiz. Daha devam ediyoruz. Şimdi satın alacağımız ürünler, malzemeler var. Şöyle şundan şöyle çekelim. Veyahut şöyle yapalım bunu. Yolu kapamayacak şekilde. Şimdi saksı. Saksıya tabii ki de şunu şöyle ufak da saksı istiyor tabii. Bu neymiş? Puf. Şunu öyle alalım. Şimdi belirli bir standart var mı bunun? Kaç tane istiyor? Ona göre evet. Şimdi burası da tamamlandı. Evet, şimdi şuraya bakalım. Yatakları satmamızı istiyor. Satalım. Anladığım kadarıyla buraya bir yatak kuracağız. Öncesinde şunu bir şöyle kenara alalım. Yolu kapatmayacak şekilde. Şimdilik şöyle koyalım. Evet. Kutulara açacağız.
Evet, bütün görevleri tamamladık değerli izleyiciler. Hemen laptopumuza bakalım. Evi baştan sona tamamen düzenledik. Burada tamam. Evet, bitirebiliriz buraları. Oldukça iyi bir kazanç sağladık. dokuz bin sekiz yüz kırk kazancımız oldu değerli izleyiciler. Evet, fotoğrafları çekiliyor. Bu halden bu hale geldi. Evet, teşekkür ettiler bize. Oldukça iyi bir kazanç sağladık biz de bu işten. Efendim, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Sağ olun destekleriniz için. Gamers Kral Oyun sizlerle. Evet, yeni içerikler de, yeni şeyler de açıldı. Montajlama da yapacağız artık. Cüzdanımız otuz dört nokta yetmiş ikiye çıktı. Sağ olun destekleriniz için. Gamers Kral Oyun sizlerle.